Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Bana ışınlanmadı.
<laughs> Sen bana ışınlanırsın ya da sen bana.
Ama ben ışınlanmayı bilmiyorum.
Ben ışınlanırım.
En baştan başlayacağız.
Yok. Ben gelirim sana. Bir günlük hediyelerimi alayım öyle.
Günlük hediyeme ben de alacağım.
Evet.
Ben de. Benim de günlük hediyemi. Günlük hediyemi alayım. Ne zaman para almaz, ne zaman para almaz.
Kabul et.
Kabul ettiler. Günlük hediyeleri.
Evet, yanında Zümra var. Şak şak şak.
Şal şal şal. Bekleyin, ben şunları bir alayım. Ay.
Ben Bonnie oynayacağım.
Oyna.
Sen ne karakter seçeceksin? Dur ben.
Bunu seçeceğim. Evde zaten bu benim.
Tamam. Hadi hazır ol da.
Gel. <laughs> Ne oldu? Yine gel. Hey, maç başladı. Maç başladı. Ya! Kırılacak.
Neyi kıracak?
Tablet.
Tablet kolayca kırılmaz ki.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tablet
Yani kötü karaktermiş bu niye? Zor mermi atıyorum ha.
Yardım edin. Yanımda iki karakter var.
Geliyorum.
Üç karakter var şimdi de. Ay bu çok kolay. Ama öldü. Nisa ölme.
Tamam.
Öldürür.
Gideyim de ondan sonra ölsün.
Çimen nerede kal? Çimen, çimen, çimen. Çık. Çık sen. Brrr. Yardım edin. Ya. Ay ne yaptın? Sen niye bana yardım ediyorsun? Kalk kalk. Sen niye bana yardım ediyorsun?
Hayır. Öleceğim.
Çimenlerin arkasına saklanıyor. Herkesin orada olduğunu düşünüyor. Allah. Gidiyor.
Hayır.
Ölsün.
Onlar dumana gitsin rahatça.
Neyse üçüncüyüz.
Üçüncü zence kolay bir şey mi sanıyorsun? Üçüncü sence çok çok güzel bir şey mi sanıyorsun? Birinci daha güzel.
Ben Bonnie almayacağım ya. Bonnie çok kötüymüş.
Bonnie çok kötü oynuyor.
Ben Bibi alacağım.
Ki onu.
Birisi yakınlaştığında çok bir sopayı koyuyorum gider.
Ama kötülerse yanıyor. Kötü karakterler gelir o. Ya Nisa. Ya daha maç başlamadı ki. Ama maç başlıyor.
Nefesim buna tükenecek.
Söyle bana. Aa, kolay karakterler tamam. Sen kendini öldür, sen kendini öldür, sen kendini öldür. Tamam olur. Takımlarımız olur. Aha. Yuh.
O takım arkadaşı.
Tamam. Al, al demeye çalışıyorum. Ay sen kendini öldürsene. Canınız oynuyor, oynuyor. Nisa sıkıştım.
Dur kaç kaç. Benim de sıkışıyorum.
Kaçıyorum.
Ben saklandım.
Nerede? Nisa mavi takım saklanacak. Tamam. Koş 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 koş.
Aa!
Ne oluyor be sana? Canı az az.
Takım arkadaşı.
Canı az alamıyor mu?
Sopamın tadına bakın. <gasps> Git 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 git. Zuna git git sonuna kadar. Aa, küpleri alın, küpleri alın. Zuna küpleri al. Enerji pırını.
Alıyorum alıyorum. Temizledik. Orada kırmızı takım var.
Ya.
Ben de kırmızı takım bulmaya gideyim bari.
Tamam birinciyiz.
Evet. Ben 5 kişi öldürmüşüm. 2 kişi öldürmüşüm. O da 4 kişi öldürmüş. Yani en güzel şey.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Gene o karakterle gelsin ki.
Bu ne? Böyle şeytanın şeyi mi var?
Var. Var öyle şeyler.
Ama seninkisiyle aynı değil ki. Bak benimkisi siyah. Bak. Dur. Arasındaki fark neyse.
Çünkü sen en çok oynuyorsun.
Neyse yapma gel.
Sen bir kişi öldürdüğün için
Bir kişileri öyle veriyor.
Tamam, ben de bunu seçtim.
Sen 5 güç ay.
Öyle oynuyorum. Sonra da ben Amber olacağım.
Ne bakıyorsun sen ya ayaklarına?
Ayağım. <laughs>
<laughs> Ya yapma ya. Bu sefer de öyle olur mu? Böyle Nisa'dan öylesin ya. Gerçekten de öylesin. Bir takım boşla dedim. Başlayacaksın dedim. Nisa'ya saldıracağım. Geliş mi var orada? Kırmızı takım orada mı?
Evet.
Takım orada mı dedim? Ben kutuları açıyorum. Size adamları öldürün, ben gidiyorum. Evet, kırmızı takımı gördüm. Kırmızı takımı gördüm.
Ben bayağı kişi öldürdüm bu ara.
Gel bakalım buraya kırmızı takım. Gelin buraya. Gelin bakalım buraya.
Küpleri de alayım.
Kırmızı takım. Kırmızı takımlar gelin buraya. Kırmızı takımlar.
Kahve atıyorum bu ara.
Beni kurtar Nisa.
Ben de öleceğim. Dur dur. Çalıya saklan.
Başıma bela oldunuz. Ha. İyi ki de öldüm ya. Aa. Hayır.
Çok zor durumdayım. Çek gittik buradan. Ha. Hayır, kaybetmememiz lazım.
Nisa senin 5 canın var.
Ben sıkıştım ki burada.
Aa,
Tamam, gittim. Neyse, üçüncüyüz.
üçüncü ne alaka? Üçüncü ne alaka?
6 kez vurmuşum. Sen bir kez. O da bir kez. En çok ben öldürmüşüm. Ben Ember oynayacağım. Ben de senin gibi kostüm alacağım ya o yüzden. Ya. Daha yetmiyor.
Alırsanız alın. Ben sence ne aldım? Ya yapma Nisa. Öyle de bir keresinde yayılma.
Wow, so much heat.
Tamam, yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım, söz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, unuttuk biz. <laughs> Aa, gördüm. Ben öldüm. <laughs> Tamam, aynı yerde unutacağım. Bir daha yapmayacağım, söz. <laughs>
Still on fire over here.
Aa, ben Aa!
Öldüm.
Gidiyordum.
Oldu.
Hop.
Oldu ya.